Olursa olsun. Yaptığın günah ne olursa olsun tövbeyi geciktirme. Bir dahaki güne çıkamayabilirsin. Hazreti Ali Efendimizin Müslümanlara tavsiyesi budur. Yaptığın günah ne olursa olsun geciktirme. Hemen yap. Çünkü yarına çıkamayabilirsin. Tövbe yapmadın, yarına çıktın. Bir günahla Allah'ın huzuruna çıkmış olursun. Bunun hesabını vermeden kurtuluş yok. Dolayısıyla ne yaparsan yap, günahının boyutu ne olursa olsun Allah'ın kapısından ümidini kesme ve dilini tövbeye alıştır. Bizim peygamberimizin bir özelliği vardı. Günde yetmiş defa tövbe yapardı. yetmiş defa. Bu geçmiş ve gelecek, gelecekteki bütün günahları temizlenmiş bir insandır. Günah işlemekten masum. Allah onu günah işlemekten koruyor. Buna rağmen biz ümmetine ölçü olsun diye ben günde yetmiş veya başka bir rivayette yüz defa tövbe ederim buyuruyor. Peygamberimiz Aleyhisselam yetmiş defa tövbe ediyorsa bizim de üç beş defa tövbe etmemiz lazım. Salı günü yaptığımız tövbenin özelliği nedir? Cemaatle yapılan ibadetler ayrıdır. Daha özeldir. Allah tövbe yapan kulu çok sever ama Allah tövbe eden cemaati daha çok sever. Mesela yağmur duasına çıkan cemaatlerde sünnet olan nedir? Efendimiz Aleyhisselam ne yapardı? Önce tövbe istiğfar yaptırırdı. Önce bir temizlenelim. Allah'a bir tövbe yapalım. Ondan sonra isteyeceklerimizi isteyelim derdi. Bundan dolayı kardeşim Allah'ın kapısından asla ümidimizi kesmeyeceğiz. Ne olursa olsun. On kere tövbe ettim. Gittim yine aynı içki içtim. Yine gittim küfür ettim. Ya ben tövbe ettim, bunu bir daha yapmayacağım dedim. Yine tövbe yapacağım ama şurasını biraz pişman etmeye çalışacağım. Şu kalbe biraz pişmanlık insin. Bu tövbe kalbe pişmanlık inmezse yalancı tövbe olmuş olur. Peki hocam geçersiz mi? Hayır. Yine de geçerlidir. Dikkat buyurun. Kalbimizde hiçbir pişmanlık olmaması, olmasa bile tövbemiz yine geçerlidir. Allah şuraya bu kul günah işledi ama tövbe de etti diye yazar. Buraya günah işledi ama tövbe etti yazılması mı daha iyi? Yoksa tövbe etmedi, günahta ısrar etti, hiç de pişman olmadı yazılması mı daha iyi? Ümit kesmemek lazım kardeşim.